Aa, burada uyuyakalmışız. Dünden sonra çok normal geliyor. Neyse ben şu aldığımız şeyleri yerleştireyim. Şu oğlanın kıyafetleri, kıyafetini oğlanın şeysine koyayım. Başka bir şey var mıydı oğlanın? Yoktu. Ya annemin kıyafeti de burada kalmış. Kadıncağızı restoran kıyafetiyle bıraktık. Gerçi ben de aynı durumdayım da. Neyse yukarı çıkayım, diğer eşyaları da yerleştireyim. Sonra da kahvaltı hazırlayayım. Heh, geldim. <laughs> Bunu buraya koyayım çünkü nereye koyacağım bilmiyorum. Annemin kıyafetini buraya koyayım. Bu benim kıyafetim. Buradan bakayım başka ne almışız ya. Kartım var burada. Heh. Bu da şeyin kıyafeti, Melek Peri'nin. Dün de orayı yakıp yıktı yani. Ben de gideyim de üstümü değiştireyim. Kredi kartımı diğerlerinin yanına koyayım. Bu da benim aldığım kıyafet. Şöyle yerleştireyim. Bu dursun burada. Ben üstümü değiştireyim. Ha şöyle rahat ettim. Şimdi gidip yemek hazırlayalım. Evet, yemek yemek yemek. Bakalım bu sabah ne yiyeceğiz? Pastırma ve yumurta. Evet, yine aynı şeyi yiyoruz. Şimdi bu pastırmaları kızartayım. Şöyle. Hı, mis gibi pastırma. Hemen kızartayım şurada. Sonra yumurtayla birleştiririz. Şimdi içine biraz da yumurta kırayım. Hmm. Bebek mamasını da... Ay burada bir mama var. Hah, bebek maması hazırlayayım. Kaç gündür mama yemiyor çocuk. Anası beni öldürecek. Keseyim de. Şuraya koyalım.
Nerede bu mama? Ama bardakları arıyorum, mama diyorum ya. Heh, sütü alayım. Tamam, sütü koyduk. Süt de burada dursun. Evet. Şimdi şey bizim yemeklerimizi koyayım tabaklara. Bir de çay demleyeyim. Çay iyi gider bu kadar şeyin yanına. Şunları alayım şu tavayı. Bardaklara şimdi gül suyu koyacağım. Önce bir çocuğun sütünü de koyayım çünkü sağlıklı. Bardaklar şuradaydı. Şimdi bu herkese benden çay. Klasik Türk klasiği. Çay da hazır. Şimdi şunları servis edeyim ben. Evet, her şeyi koyduğuma göre gidip bizimkileri uyandırabilirim. Evet, gidelim. Geldik. Na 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 na. Aha uyanmış bunlar, bir de burada beni bekliyor.
La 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 la.
Yeğenim sus artık ya. Bir sus ya.
Güneş doğuyor tam tepeden.
İç sesi.
Çocuklar oynuyor, eğleniyor.
Melek Pelin susmazsan seni bugün Luna Park'a götürmeyeceğim. Oğuz sen git üstünü değiştir. <laughs>
Kum kum. Teyze, bugün annem mi gelecek?
Evet.
Yaşasın.
Hadi anne sen de gel yukarı. Senin kıyafetleri yukarıda, üstünü değiştirirsin. Sonra da sofraya oturursun.
Git.
Evet sen otur yeğenim. Ben kardeşinin...
Tamam teyzeciğim.
Sen de otur yeğenim. Ama şapkanı bana ver, dolaba koyayım.
Tamam.
Bir de ben niye oturuyorum ya? Otur teyzeciğim, ben oturmayacağım, sen oturacaksın. Anne sen de üstünü değiştir Allah aşkına.
Aa, annem
Ha şöyle ya. Of, sonunda herkes normale döndü ya. Tamam. Herkes yemeğini yesin.
Anneanne bugün eve giderken şapkanı almayı unutma.
Ne yapmayı unutmayayım yavrum?
Havlularını almayı unutma.
He, iyi hatırlattın çocuğum. Ben unutacaktım ben onları. Anne o kadar havluyu nasıl unutacaktın?
Ah mis gibi çay ya. Çay gibisi var mı ya?
Vay. Şu.
Doğru. Neyse ben şu bulaşıkları toplayayım. Sonra annemle ben bavullarımızı hazırlayayım. Sonra sizi Luna Park'a götürelim. Tamam mı çocuklar? Bunları unuttuk. Anne bu ne? Hep ben unuttum, koymuştum da yıkansın diye çocuğum, pardon. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Bulaşık makinesinde havlu yıkayan bir annem var.
La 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 la.
Yeğenim bak seni vallahi Luna Park'a götürmem ha.
La la.
Of hoş öyle ya.
La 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 la.
Bak götürmeyeceğim seni Luna Park'a.
Ben bir şey oynamış galiba.
Ne diyeceğim?
Anne de böyle herkese Luna Park'a götürdü, beni evde yalnız bıraktı diyor.
Yalnız bırakacağımı kim söyledi? Bakıcı çağıracağım.
Beni bu kızıya bıraktı diyor.
Bu bir suç mu?
Hiç tanımadığımız birine bıraktı diyor.
Yo, bakıcı benim askerlik arkadaşım.
Teyze sen asker misin?
Evet, ben askere gittim. Ne kadar bilgisizsin. İnsan teyzesinin asker olduğunu bilmez mi?
Bilmez.
Heh, buradaymış bavulum. Hemen alayım. Hemen aldım. Şimdi içini doldurayım. Makas mı? Bu nereden çıktı ya? Bu buradaydı herhalde. Şu poşeti bu eve bırakayım ben. Tamam. Bavulumu şimdi buraya koyayım. Akşam eve döndüğümde alırım. Anne sen de bavulunu hatta şuraya koyalım ikimiz de şu mutfağa. Şimdi teyzeciğim gel seni. Gerçi sen giyiniksin ama şu kafandaki fiyongu çıkaralım. Bir gündür orada duruyor. Canını yakar şimdi sen.
Yok.
Toka orada kaldı ya teyzeciğim, zaten onunla yatmışsın.
Hatta üstünü de değiştirelim hazır gelmiş.
Niye değiştiriyorum?
E dün giydin ya onları, şimdi kirlenmiştir o.
Onları hiç giyemez miyim bir daha?
Giyersin ama önce yıkansın.
Ya ama bunlar benim en sevdiğim kıyafetim.
Hadi aquapark ama şey gideceğiz şimdi, Luna Park'a gideceğiz.
Annemler gelecek ama bugün.
Onlar akşam gelecek.
Yani ben uyuduğumda mı?
Yok, sen uyumadan önce gelecekler. Biz tam döndüğümüzde onlar da gelmiş olurlar. Evet. Hadi gidelim. Gel yeğenim. Oy ben canım yeğenim. Ay ben kredi kartımı yukarıda unuttum. Bir alıp geleyim. İşte geldim. Hadi gidebiliriz. Hadi yeğenim. Yeğenim gel yeğenim. Kapıyı açalım. Çık yeğenim çık. Çık yeğenim. Şöyle gidelim. İşte geldik. Şimdi siz durun burada, ben bir bilet alayım.
Niye bir tane teyze?
Ya bir dediğim lafın geçti, bilet alayım yani. Aldım. Bu benim biletim. Şöyle hemen şey yapayım. Bu senin biletin anne. Al. Bu senin biletin yeğen, küçük yeğenim. Bu da senin biletin büyük yeğen. Hadi gidelim.
Aa, bu sefer ben de mi bilet kullandım?
Evet.
Niye?
Çünkü burası istiyor. Şimdi şey. Hadi bakalım. Gelin. İşte şimdi burada şey yemek falan satıyorlar ama şimdi biz acıkmadık. Daha yeni kahvaltı ettik ya.
Evet.
Hmm, bir de bu oyun var ama ne olduğunu hiç bilmiyorum.
Ben biliyorum. Bunların içine şu atacak şimdi.
Denemek isteyen var mı?
Ben
Tamam. Şöyle okut biletini. Şuraya. Hadi bakalım. Dene bakalım.
yapıyorum. Yaşasın. Yaptım.
Ee, oldu herhalde. Hadi şuna bir bakalım.
Evet.
Dönme dolabı binelim. Bakalım sen
Ama hediyemi almadım.
tam sana bir tane hangisini istiyorsun?
Ortadaki.
Tamam al.
Yastık mı bu?
Galiba. Hadi bak buna boyun yetiyor senin de, buna binelim. Sen abinle bin. Anne sen şuna bin. Ben de buna bineyim.
Boyumun yettiğini nereden anladın?
Şurada boy şey vardı. Geldim hanımefendi. Hemen çalıştırıyorum.
Evet. Ay, birazcık hızlı dönmüyor muyuz?
Yavaşlatayım mı?
Ama şimdi biraz da hızlı.
Çok güzel. Hayatımda ilk defa biniyorum buna. Bunun adı ne?
Dönme dolap. Süreniz doldu. Ben sırayla sizi indireyim.
Hani süremiz dolmuş.
E işte indiriyorum sizi. Damdan mı atlayacaksın çocuğum?
Evet.
Tövbe estağfurullah.
Ama teyzem daha fazla yaptı.
E, o en üstte kaldı çünkü. Neyse. Evet. Ee, teyzeciğim hadi gel şimdi üst kata çıkalım. Üst kata. Şöyle buradan üst kata buna çıkılıyor.
Çok değişik oturaklı asansörü de ilk defa görüyorum.
Aynen. Geldik.
Geldik.
Şöyle gidelim. Teyze. Efendim. Ben buradan sevgilime oyuncak kazanacağım.
Ben de oyunda kalmak istiyorum.
Bekle bekle. Senin sevgilin mi? Hadi bakalım. Enteresan. Bu da değil. Tamam.
Teyze ben de istiyorum.
Tamam ikiniz de deneyin bakalım. Önce ben. İttirit. Ne alsam?
Ben yıldız alacağım. Ya. Teyze benim istediğim oldu.
Bir şey olmaz teyzeciğim. Sen de başka bir tane alırsın. Abin çok sever.
O zaman ben ne alsam?
Gel bakalım. Ne alacağım? Yunus'u al sen de.
Tamam.
Sen oynayabiliyor musun?
Aha. Hadi.
Anneannen, babaannen, ana, anneannen, anneannen, anneannen tutsun senin oyuncağını.
Aa, bunun için de boşunu gerekiyormuş.
Yok o bunun için. Hadi bak buna da tükür, gel binelim.
Yaşasın.
Bir tane gö görevi gelirse gel binelim. Siz
Abi sen bilmeyecek mi?
bineceğim.
Ben pembeye binmek istiyorum teyze.
Ne ama tükürdüler sana teyzeciğim şimdi. Ayıp. Ne kadar hızlı olsun?
Çok.
Tamam.
<laughs> Uçuyoruz.
Benim midem bulanıyor. <laughs> Çok eğlenceli.
Uçuyoruz.
Evet, süreniz doldu.
<laughs> Ya. Niye doldu?
Çünkü doldu. Heh, hadi gel yani başka oyuncaklara binelim.
Te, yan tarafa geçelim. Orada başka oyuncaklar var.
Gidelim. Seni de biri kucağına taşıyamayınca çok zor oluyor ilerlemek yani ya.
Çünkü yoksa kimse gözümü kapatamıyor ve her şeyi bilmek istemiyor.
Heh, bak seni ben kucağımda taşıyorum. Cüzdanıma koydum şey kalsın. Hadi yan taraf.
Aa, çok güzel, binmek istiyorum teyze ben buraya.
Buna mı? Tamam hadi bakalım. Boyunu ölçelim. Oluyor mu diye. Ölçtük. Tamam oluyor mu?
Yaşasın, burada yetiyor boyum.
Hadi bakalım. Ee, durdurursa bir abi bineceğiz. Dur abi, abi dursana. Abi dur. Heh. Gel ilk sen de yeğenim. Ben yanına.
Ayrıma mı?
Heh, abi senle binsin.
Ayrıma mı?
Ben de anneannenle <laughs> Ben de anneannenle binelim. Böyle. Uyuz. Gelin. Evet.
Değil misin?
Evet bu biraz tehlikeli bir şey olduğu için bir. Hadi gel yeğenim.
Başka
Üst kata çıkacağız şimdi.
İkinci kata.
Yee.
Aa, benim yaşıma çıkacağız.
Aynen.
<laughs>
Şimdi senin yaşına çıkacağız.
Yaşasın.
Oo, gel. Şöyle burada ne varmış bakalım. Bu var. Binelim mi? Bir şey.
Binelim binelim.
Tamam abi beni bakalım.
Boyum yetiyor mu?
Senin boyun yetmiyor tatlım.
Hayır, o kırmızı yere kadar.
Yok bak şu şey. Ben bilmeyeceğim yavrum. Korkarım ben bundan. Ben yeğenimle kalırım sen boyunu
Ya, ya.
düşüyor şimdi.
Abi. Abi biner misin lütfen?
Abi mi? Ben kızım ama. Efendim.
Abla bu kırmızı yayın bitimine kadar değil mi bu?
Yok bu şeye kadar. Eskiden öyleydi de e, geçen gün biri düştü. O yüzden boy sınırını yükselttik. Kemer tutmamış ona. Evet.
Bir şurada var.
Evet. Onun için boyu yükselttik. Yoksa eskiden buradaydı. Biz bu etiketi değiştirmeyi unuttuk. Evet. Bilmiyorum ben burayı izliyorum. Eğlence şey gelmişti bana. İyi günler. Gel teyze. Acıktınız mı?
Abla ben binelim eline. Ona yapıyorum.
Hı.
Buna yetiyor.
Hadi.
Bu da onun çocuklar için ama.
Hiç zannetmiyorum yeğenim.
Yasak.
Bilmek istediğinize emin misiniz?
Eminim.
Yok.
Benden günah gitti.
Buna mı sordun emin misin? Çok güzel.
Yeğenim sende bir anormallik mi var? Bu mu güzel? Neyse hadi yemek yiyelim. Ben acıktım.
Evet, yedim işte.
Ekmeği ver yeğenim. Sen de acıkmışsındır. Sen ne istiyorsun büyük yeğenim?
Ben hot dog istiyorum.
Nasıl bir hot dog istiyorsun?
Hot dog nerede?
Hayır yani. Şimdi ne renkli? Ya bak şuradaki tariflere bak, sen birini söyle.
Mor renk.
Tamam. Hemen hazırlıyorum hanımefendi.
<laughs> Mor
Evet. Buyurun.
Bunun nesi o yeşil.
Ekmeği yeşil, sosisi mor. Siz hanımefendi, ee, ben, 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 ben yeşili istiyorum. Yeşil içeceği.
Seninki full yeşil olacak galiba teyze.
Yok, benimki ekmeği pembe, içi yeşil. Siz beyefendi, ben, ben de pembe istiyorum.
Abi sen de bari normal istiyorsun. Anneanne sen normal iste.
Evet doğru diyorsun. Ben normal istiyorum. Tamam.
Senin kalbine falan zarar verir sonra.
Hı hı. Ee, bir de bize kozmos içecekleri. Tabii de kozmos seviyoruz.
Bana kola kola.
Kola olmaz. Ben kozmos içeceği istiyorum hanımefendi.
Bana da kozmoz vereyim mi zaten?
Hayır. Kozmos, iki tane kozmos içeceği hazırladım. Ben alayım birini. Birini de küçüğe verin.
Ya.
Ben bir soda alayım. Anneye de bir soda, anneme de bir soda verin lütfen. Onun kalbine iner kozmos içeceği. Nasıl yeğenim?
Yani bu şişe benim boyum kadar.
Güzel mi? Güzel mi yeğenim?
Ama şişe benim boyum.
Bu şişe değil bak.
İşte bardak boyum.
Of. Aa bakın şurada fotoğrafımızı çekmişler. Çıktısını alalım mı?
Nerede?
Ay yanlış oldu. Hadi. Şimdi
Teyze bir tane
tamam ama bu son.
Teyze son.
Zaten biletimizde de son bakiye kaldı.
O zaman başka bir şey yok.
Başka bir şey yok. Hayır. Yok. Bismillah. Tövbe bismillah. Hadi bunu da fotoğrafını alalım. Zaten içecek getirmiş.
Benim yemişim anneanne. Yemişim. Düştü. E gene başlıyor bu. E bizim kartımızdaki makineler gidiyor ama.
Hayır, o kadar gitmiyor. O kadar yok. Kartları bırakın çünkü gittiler zaten. Abla
Yemişim nerede? Ben de
seni anneannen taşısın, şimdi eve gidiyoruz. Tabii aşağıda pamuk şeker almak isteyen varsa var.
Ben.
Ama aşağı var.
Pamuk şeker.
Tamam teyze.
Pamuk şeker. Pamuk şeker. Çocukların en iyi dostu.
Aha!
Pamuk.
Teyze! Pamuk şekerli hamburger var.
Ne? Bayağı iyi oldu. Pamuk şekerli hamburger istiyorum.
Ben yedim. Sen de yiyelim. Ben adam akıllı bir pamuk şeker istiyorum.
Anne hem pamuk şeker hem pamuk şeker.
Hayır, bir tanesi. Sen pamuk şekerli hamburger yedin az önce. Onun için sen pamuk şeker olmaz. Bakın buradaki içecek çok güzel çocuklar. Her aldığınızda farklı bir renk çıkıyor.
İstiyorum.
Tamam yani sen de ben sana sarı.
Bakın bana saç çıktı bana. Saç var.
Anneannenin yeşil çıktı.
Aa,
Abine mavi çıktı.
aa abime en sevdiğim renk çıktı.
Neyse şimdi eve dönüyoruz.
Burada da hediyelik eşya dükkanı varmış.
Evet.
Alalım mı?
Çok mu istiyorsun?
Aha, bakalım bir neler varmış.
Tamam.
Bana göre bir şeyler var mıymış?
Bayrak var, balon var, şapkalar falan var.
Aa, balon çok güzelmiş.
Balon alayım mı sana?
Evet.
Tamam. Annen tutsun sen alırsın. Çünkü senin elinde boş elin kalmıyor. Alalım. Hadi gidelim. Hadi gel. Yeğen, annem.
Teşekkür ederim teyze.
Bir şey değil. Şimdi senin birazdan annenler gelir zaten, eve gidelim.
Yaşıyor anne. Eve geldik annem. Annem eve gelecek. Annem eve gelecek.
Evet. Girin. Heh. Şimdi şu fotoğrafları sen abim bence yerin odasına assın. Çünkü senin odanda asmalık yer yok. Uuu, çok güzel oldu be. Heh, sen balonunu falan al, oyuncaklarınla oyna yeğenim.
Tamam teyze.
Aa, koleksiyonuma iki tane daha büyük eklendi.
Ne güzel. Şimdi biz...
Teyze sana koleksiyonumu göstereyim mi?
Ben yukarıdan şimdi bavulumu alacağım ama teyzeciğim anneannenin de bavulunu alacağım. Ben gidip geleyim.
Anneanne o zaman gel sana göstereyim.
Bekle biraz. Teyzen gelsin birlikte gösteririz. Geldim.
Teyze gel sana göstereyim koleksiyonumu.
Tamam bekle şu cüzdanımı bavuluma koyayım.
Gelin şöyle.
Annen, anneciğim gel sana da göstersin.
Gelin şu kutuyu getirir misin teyze?
Al yani.
Bakın içinden. Aslında bir tane daha vardı. Onu abim çok seviyor diye abime hediye.
Aferin. Şöyle.
Bakın.
Hey maşallah bu kadar oyuncakla sen ne yapıyorsun?
Koleksiyon teyze koleksiyon. İki tane daha eklendi koleksiyonuma.
Anladım. Tamam.
Anneannem iyiymiş. Evet koleksiyonumun tamamlanmasına sadece birkaç parça kaldı.
Öyle mi? Aa gel bak şeker otomatından şeker vereyim ben sana.
Tamam.
Al. Hatta biz de yiyek. Ama ayıp olmasın biz de yiyek.
Bir zamanlar bizim evimizde oyuncak otomatı vardı.
Ne oldu?
Top otomatı, oyuncak top otomatı. İçindeki oyuncaklar bitti. Attık çöpe.
Aferin.
Çünkü onun topları dışarıda satılmıyor.
Anladım.
Satılıyor da e, sadece şey olarak satılıyor. Daha doğrusu atmadık. Kilere koyduk.
Ding dong ding dong ding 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 dong.
Annem geldi. Ben açacağım teyze.
Tamam yani. Aç. Hani biz de bavulları alalım.
Anne!
Kızım. Koş anne koş. Kaçalım. Kurtar kendini. Kaç. Kurtar. Kaç. Kızım sen teyzene bir hafta içinde ne yaşattın?
Ee, sadece restoranında e, artık bir havamız olsun diye çalışanlara çabuk yemeğimi getir. Nerede kaldı bu? Beklemekten aç oldum. Meyve vereceğim yakında ya falan dedim.
Sadece o mu?
Ee, bir de şunu yapmış olabilirim. La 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 la.
Sus kızım! Bak geri giderim Japonya'ya.
Güneş doğuyor tam tepeden.
Kızım bak Japonya'ya geri giderim.
Çocuklar gülüyor, oynuyor, eğleniyor.
Kızım bak Japonya'ya geri giderim. Sus. Sus. Piş, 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 piş. Hadi.
Anne abimin kız arkadaşı varmış.
Ne?
Evet. Kız arkadaşıma hediye alayım dedi. Deniz yıldızı oyuncak aldı kız arkadaşına.
Aslan oğlum benim be.
Neyse. Hadi biz biraz...
Niye siz hep bu tepkiyi veriyorsunuz? Çekeceğim de bu tepkiyi. Anne bak bana uçan balon da aldık.
Aferin. Ne yaptınız şimdi siz bir hafta bu ya?
Bir hafta boyu teyzemin restoranına gittik. Ondan sonra an köye gittik.
Ana köye hangi ara gittiniz ya?
Köye gittik işte. Başka bir şeyler yaptık işte. Bir yerlere gittik.
Hiç boş geçirdiğiniz gün oldu mu?
Anne.
He.
E, yok olmadı.
Tamam. Neyse.
Anne.
Heh.
Bana YouTube kanalı açalım mı?
Açalım kızım ama yaramazlık yapmak yok.
Tamam. Kışkırtma videoları çekeceğim.
O da yok. Bak yaptığın an kapatırım.
Tamam tamam.
Tamam.
Açtın mı?
Hayır. Yarın açacağız.
Tamam.